Bu adamın bu kadar para alacağını hiç düşünmezdim.
Müdür nasıl saygılı davrandı kadına gördün mü? Kesin o yardım ediyor ona. Araştır o kadının kim olduğunu öğren bana.
İcabına bakayım mı? Ne dersiniz?
Kafam basmıyor değil mi hiç? Kadın belli çok zengin bir aileden geliyor. Tavlamam lazım onu.
İlkin ne olacak?
Salak mısın? Altı üstü bir kadın, onu mu düşüneceğim ya şimdi?
Of, ben bir anlık heyecanlara Bahar'ın teklifini nasıl kabul ettim ya? Mücevher sergisine sadece zenginler katılıyor. Benim giyecek kıyafetim bile yok. Ne yapacağım ben şimdi?
Beni özledin mi canım?
İrem Hanım, söz veriyorum kirayı ödeyeceğim en kısa zamanda.
Aptal çocuk sana tapuyu getirdi.
Ya dalga geçmeyin lütfen benimle.
Geçen sefer senden 5 lira almıştım. Karşılığında sana bu evi vermek istiyorum.
Nasıl yani? 5 lira karşılığında bu evi bana mı veriyorsunuz?
Evet. Yani başka evlerim de var istersen. 5000 liraya müthiş bir villam var. Ama dediğim gibi eğer bu evi alırsan yanında ev sahibi de senin olur. Seçimini yap.
5 lirayı da alın. Ben bu evi istemiyorum. Bugün çok yoruldum, dinlenmem lazım.
Nasıl kazanıyorum ben bu adamın kalbini ya?
Oh. Bu kadarını versen.
Bunların hepsi senin mi?
Şimdi Ulusal Zenginler Listesi'ni açıklıyoruz. Şu anda birinci sırada olan milyarderin toplam varlığı yaklaşık 48.000 TL. İkinci sıra 33.000 TL. Üçüncü sıradaki
Meğer melek dileğimi duymuş. Dikkat et! Nasıl ya? Bu bir rüya değil, gerçekten zengin oldum. Hayır, aslında ben zengin olmadım. İnsanların varlıkları ve fiyatlar düşmüş. Benimki aynı kalmış. Gerçekten zengin oldum galiba. Allah! Bittiniz oğlum siz, bittiniz lan. Bittiniz lan bu sefer siz.
Merhaba efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Fakat biz burada bisiklet falan satmıyoruz.
Yine aynı hikaye değil mi? Bu insanlar paradan başka bir şey düşünmüyor mu ya?
Kesinlikle. Alacak paran yoksa niye buraya gelirsin ki? Klimalı ortamı için mi?
Bahar.
Can? <laughs> İnanmıyorum ya.
Ne işin var senin burada ya?
Aslında ben...
Sen yine stajyer misin? Tanıyor musun onu bir de? Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Çabuk kov onu, yoksa işinden olursun.
Can Bey siz böyle buyurun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim tekrar. Burada çalıştığını bilmiyordum.
Evet. Ne tür bir araba bakıyordun?
Ben sana ondan kurtul demedim mi? Niye vaktini boş harcıyorsun sen?
Aylin Hanım her türlü müşteri saygıyı hak eder.
Ya bu adamın buradan bir şey alacak parası varsa eğer ben de ayaklarını yatıp hadi paspas olacağım. Hadi bakalım.
Bahar, buradaki en pahalı araba hangisi?
Ay hala fiyat soruyor ya. Sen buradaki pahalı arabaları görmek istiyorsan önce bir 100 TL depozito ödemelisin. Parayı öde, ben de sana hak ettiğin saygıyı gösterip ondan sonra arabaları gösteririm.
Buna hiç gerek yok çünkü onun...
Senin gibi stajyer biri nasıl benim lafımı kesebilir ya?
Pardon, siz az önce 100 TL mi dediniz? Fiyatlara hala alışamıyorum. Eskiden 100 liraya karnımı bile doyuramazdım.
Ne oldu? Ya paran yoksa vaktimizi alma kardeşim ya. Hadi hadi çık git. Bize vakit kaybettiriyorsun.
Bahar sen bana yardımcı ol istersen. Satışı da sen yapmış olursun.
Teşekkür ederim. O zaman buyur. Bu nasıl? Yeni model GTR. Eşsiz bir tasarımı var ve motor performansı inanılmaz. Beklentilerini karşılar mı?
Çok iyi araba.
Hanımefendi pek bilmez bu işleri. Size su bile ikram etmemiş. Nasıl satış yapsın ki? Ben yıllardır bu sektördeyim. İşimde de çok profesyonelimdir. Bırakın ben size yardımcı olayım.
Öyle mi? Ayaklarıma da paspas olacak mısın şimdi?
Ay, ay alemsiniz efendim. Birazdan isterseniz bir test sürüşü yapalım. Sürüşte sizin yanınızda olurum. Elimden geldiğince de yardımcı olmak isterim.
Gerek yok. Ne oldu? Az önce beni şurada hor görüyordun. Şimdi aklın başına mı geldi? Sen bence daha fazla durma burada.
Sen bekle. Bekle sen.
Bahar, bu araba çok iyi. Alıyorum ben bunu.
<laughs> Nasıl? Fiyatını sormayacak mısın?
Hiç gerek yok. Hayalimdeki araba bu. Ne kadar olursa olsun alacağım.
Tamam, ben evrak işlerini halledeyim o zaman.
Tamam.
Dağhan Bey rezerve edilmiş arabayı kim satmaya kalkar?
Pardon, arabada bir problem mi var?
Sorun mu? Bu aracın 2 gün önce Dağhan Ardınç'a rezerve edildiğini bilmiyor musun? Hangi cüretle onu satmaya kalkarsın?
Dağhan Bey kim bu arada?
Kendisi dört büyük finans şirketinin sahibi Ardınç ailesinin büyük oğlu. Toplam servetleri birkaç bin TL değerinde. Onunla kimse boy ölçüşemez.
İlginç.
Kendisi dört büyük finans şirketinin sahibi Ardınç ailesinin büyük oğlu. Toplam servetleri birkaç bin TL değerinde. Onunla kimse boy ölçüşemez.
İlginç.
Ne oldu? Gözün korktu sanırım.
Ben bu arabanın ön ödemesini yaptım ama nasıl olacak?
Depozitoyu ona geri verirsin. Olur biter. Küçük bir miktar. İadesini yaparız hemen.
Ama satış sözleşmemize göre ödeme yapan müşterilerimize biz taraflı fesihlerde 3 katı ödeme yapıyoruz.
Dağhan Bey'in arabasının yanında bu miktar hiçbir şey değil.
100 TL ödeme yapıldı ama.
Ya da şöyle yapalım. GTR'ın yeni sahibi siz oldunuz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hangi akılsız ön ödemeyi 10 lira olarak aldı? Ha?
O yaptı. Şu yeni gelen stajyer kız var ya, sırf ilk satışını yapabilmek için. Ama sen bana bırak, şimdi ben ona gününü göstereceğim.
Hangi cüretle ona vurmaya kalkarsın? O bizim galeri sahibimizin saygıdeğer kızı. İşlerin ilerleyişini görmek için aramızdaydı. Sen kimsin ki ona vuruyorsun?
Ben çok özür dilerim Bahar Hanım. Ben kim olduğunuzu bilmiyordum.
Kovuldun.
Çık şef. Çık. Yürü.
Bu arada beni mücevher sergisine çağırmandan anlamam lazımdı. Galerinin sahibi olduğunu bilmiyordum.
Yani seninle kıyaslanamaz tabii ama tekrardan teşekkür ederim. Bu satışta kotamızı da doldurduk. Bundan sonra VIP müşterimiz. Can'a her an biraz daha hayran oluyorum.
Sonunda rüyalarımın kadını tarafından saygı görmeye başladım.
Çınar Bey, Can ve Bahar da mücevher sergisine katılacaklarmış.
Biz de eğlenmeye gideriz o zaman. Dağhan da gelsin.
Beyefendi, hanımefendi buyurun.
Ben bir lavaboya gideceğim.
Tamam.
Zengin olmak çok başkaymış.
Aa, kimleri görüyorum? Bizim fakir damat. İmitasyon takı bile alamayan birinin burada ne işi olabilir ki?
Sizin kızınıza bir kuruş bile fazla. Ayrıca benim burada olmam sizi niye bu kadar ilgilendiriyor?
Sen miydin? Bilerek çarptın değil mi bana? Dikkatimi çekmeye çalışıyorsun. Ben çok severim senin gibi fakirleri orada.
Ya dokunma bana. Ben senin bildiğin kadınlara benzemem.
Ha.
Üstelik biri var hayatında senin ya.
Seni onunla kıyaslamam bile. Sen benim olana hemen tekmeyi basarım.
İğrençsin.
Dağhan sana güveniyorum. Hazırlan.
Merak etme. O iş bende. Kız da sende.